Herkese merhaba. Bugün masamızda oldukça iddialı bir konu var. Türkiye'nin savunma sanayi devi ASELSAN. Gelin hep birlikte bu yükseliş senaryosunun ardındaki dinamikleri inceleyelim. Her şeyi başlatan, piyasaları oldukça hareketlendiren o iddia bu. ASELSAN tavan tavan bine gidecek. Peki bu sadece bir temenni mi yoksa arkasında sağlam gerekçeler var mı? İşte şimdi bu sorunun cevabını arayacağız. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce büyük resme, yani hem Türkiye'yi hem de dünyayı etkileyen ekonomik rüzgarlara bakacağız. Ardından Aselsan'a zoom yapıp şirketin kendi dinamiklerini inceleyeceğiz ve tabii ki madalyonun diğer yüzünü, yani olası riskleri de göz ardı etmeyeceğiz. Şimdi Aselsan'daki bu güçlü yükseliş beklentisinin temeli aslında şirketin kendisinden ziyade çok daha büyük bir yerden, yani hem Türkiye'den hem de dünyadan esen iki önemli rüzgardan geliyor. Bu rüzgarlardan ilki Türkiye'nin risk primi, yani C D S'i. Bunu en basit haliyle bir ülkenin finansal sigorta poliçesi gibi düşünebilirsiniz. Bu prim ne kadar düşerse yabancı yatırımcılar için o ülke o kadar güvenli bir liman haline gelir. Yani düşük C D S buraya gönül rahatlığıyla yatırım yapabilirsiniz mesajı veriyor. İşte bu grafikteki değişim gerçekten inanılmaz. Türkiye'nin risk primi o zirve yaptığı korkutucu seviyelerden bakın nerelere kadar inmiş. Bu, yabancı yatırımcıya gelin burası artık daha güvenli demenin en net yolu. Ve bu para geldiğinde ilk çalacağı kapılardan biri de tabii ki ASELSAN gibi devler alıyor. Peki bu rüzgarlardan ilkiydi. Şimdi gelelim ikincisine ki bu da okyanusun ötesinden, dünyanın en büyük ekonomisinden esiyor. Bu faktör de parasal genişleme, yani Q E. Basitçe A B D Merkez Bankası'nın piyasaya daha fazla para sürmesi demek. Peki bu bizi neden ilgilendiriyor? Çünkü dünyada para bollaşınca o para kendine yeni limanlar, daha yüksek getiri sunan yerler arar. Ve işte o noktada gözler Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalara çevriliyor. Zaten piyasalar da Fed'in faiz indirme ihtimalini yüzde yetmişin üzerinde görüyor. Yani bayağı güçlü bir beklenti var. Bu gerçekleştiği anda küresel sermayenin yönünü Türkiye gibi ülkelere çevirmesi işten bile değil. Bu da özellikle ihracat yapan, döviz kazanan ASELSAN gibi şirketler için harika bir haber demek.
Tamam, büyük resmi anladık, rüzgarlar arkamızda. Peki şimdi dürbünü Aselsan'ın kendisine çevirelim ve şirketin içinde neler olduğuna bir bakalım.
Peki Aselsan'ın bu kadar özel kılan ne? Analistler dört temel direkten bahsediyor. Birincisi, Türkiye ekonomisi için adeta bir kale gibi, batmak için çok büyük görülmesi. İkincisi, ülkenin savunma sanayisinin omurgası olması. Üçüncüsü, ülkeye geri dönecek yabancı sermaye için bir mıknatıs gibi olması. Ve dördüncüsü, sürekli olarak devasa sözleşmelere imza atması.
Bakın, bu soyut bir şey değil. Sadece tek bir yeni iş anlaşmasının değeri yüz elli üç milyon dolar. Bu, şirketin iş yapma kapasitesinin ve momentumunun ne kadar güçlü olduğunun somut bir kanıtı. Ama durun, asıl etkileyici olan bu değil. Masada bekleyen, sırada olan anlaşmaların tahmini değeri tam dört milyar dolar. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirketin önümüzdeki birkaç yıllık gelir akışı şimdiden neredeyse garanti altında demek. İşte uzun vadeli güven buradan geliyor. Peki, şirketin temelleri sağlam, makro rüzgarlar da arkasında. Bir de işin teknik tarafına, yani hisse grafiğinin bize anlattığı hikayeye bakalım. Grafiğe baktığınızda Aselsan'ın son bir yılda resmen bir destan yazdığını görüyoruz. iki bin yirmi üçte başlayan bir rally ve iki bin yirmi dörde geldiğimizde hisse değerini neredeyse dörde katlamış. İnanılmaz bir yükseliş. Şu an içinde bulunduğu durumsa bir soluklanma dönemi. Teknik analistler buna bir sonraki hamle için güç toplama diyor. İşte teknik analizin en can alıcı noktası da burası. Analistler hissenin yüz seksen dört lira civarında çok kritik bir destek seviyesi bulduğunu, yani adeta sağlam bir zemine oturduğunu söylüyor. Burayı potansiyel bir alım bölgesi olarak işaretliyorlar ve bir sonraki büyük yükselişin fitilinin buradan ateşlenebileceğini düşünüyorlar. Şimdi madalyonun bir de diğer yüzüne bakalım. Dengeli bir analiz için masaya biraz da temkinli bir bakış açısı koymak lazım. Usta bir piyasa yorumcusu ne der? Hiç düşmeyecekmiş gibi görünen hisseler vardır. Bu düşünceyi bir kenara not edelim. Bu söz bize hiçbir şeyin sonsuza kadar tek yönde gitmeyeceğini hatırlatan önemli bir uyarı. ASELSAN o kadar büyüdü ki artık sadece kendi kaderini belirlemiyor. Endeksin lokomotifi haline geldi. Yani bütün borsa trenini o çekiyor. Haliyle trenin nereye gideceğini anlamak için herkes lokomotifin hareketlerini izliyor. Ve işte geldik yatırımcının en büyük ikilemine. Karşımızda iki farklı hikaye var. Bir tarafta makro rüzgarları arkasına almış, temelleri sağlam, uzun vadeli bir dev. Diğer tarafta ise inanılmaz bir koşunun ardından yorulmuş olabilecek kısa vadeli bir piyasa lideri. Bu durum bizi üç muhtemel yola çıkarıyor. Senaryo bir, ASELSAN yükselişine devam eder ve tüm piyasayı da coşturur. Senaryo iki, ASELSAN biraz dinlenir, yatay gider ama diğer sektörler bayrağı devralır. Ya da senaryo üç, ASELSAN bir düzeltmeye girer ve haliyle tüm piyasayı da peşinden aşağı çeker. Gördüğünüz gibi her yol bir şekilde Aselsan'a çıkıyor. Peki bütün bu parçaları nasıl birleştireceğiz? Yatırımcı ne yapmalı? Gelin şimdiye kadar konuştuklarımızı bir toparlayalım. Özetle ne görüyoruz? Yükseliş senaryosu hem şirketin kendi gücüne hem de küresel ekonomik rüzgarlara dayanıyor. Diğer yanda ise bu kadar hızlı bir yükselişin ardından gelen doğal bir yorgunluk ihtimali var. Aslında bu iki görüş birbiriyle çelişmiyor. Sadece farklı zaman dilimlerine odaklanıyorlar. İşte kilit nokta bu. Uzun vadeli potansiyel ile kısa vadeli risk arasındaki denge.
Ve bu analiz bizi o en temel soruyla baş başa bırakıyor. Karşımızdaki ASELSAN, uykudan uyanan uzun vadeli bir dev, yoksa zirvede biraz dinlenmeye ihtiyacı olan yorgun bir lider mi? Bu sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.